Merhabalar. Ordu'nun Ünye ilçesinde oynanan amatör futbol maçında Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor Kulübü futbolcusu Sefa Demir, yedek kulübesinde kendisine kırmızı kart gösteren karşılaşmanın orta hakemi Yasin Kavcıoğlu'na kafa attı. Kafa darbesi nedeniyle yere düşen mücadelenin hakemi maçı doksan artı beşinci dakikada tatil etmek zorunda kaldı. Ünye ilçesinde yaşanan olayda Bölgesel Amatör Futbol Ligi'nde ikinci bölge ikinci grupta yer almakta olan Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor ile Eynesil Belediyespor karşı karşıya geldi. Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor Kulübü futbolcusu Sefa Demir, hakeme yönelik yoğun itirazları nedeniyle kırmızı kart gördü. Sefa Demir daha sonra ise kendisine kırmızı kart gösteren karşılaşmanın orta hakemi Yasin Kavcıoğlu'na kafa attı. Hakem aldığı kafa darbesi nedeniyle yere düşerken polis sahaya girerek önlem almak zorunda kaldı. Maç ise hakem kararı ile Eynesil Belediyespor'un bir sıfır önde olduğu doksan artı beşinci dakikada tatil edildi. Hakemler güvenlik önlemi altında soyunma odalarına gittiler. Öte yandan ise hakeme kafa atan futbolcu Sefa Demir'in sözleşmesi kulübü Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor tarafından feshedildi. Ordu'nun Ünye ilçesinde amatör maçta kendisine kırmızı kart gösteren hakeme kafa atan Ünye bin dokuz yüz elli yedi Sporlu futbolcu Sefa Demir'in sözleşmesi tek taraflı olarak feshedildi. Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor Kulübü'nden yapılan yazılı açıklamada Eynesil Belediyespor ile oynanan maçta istenmeyen olaylar yaşandığı aktarıldı. Açıklamada Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda da ahlaklısını severim" sözünü şiar edilen kulübümüz için bu davranış asla kabul edilemez. Bu nedenle Sefa Demir ile olan sözleşmemizi tek taraflı feshederek kulüple olan ilişkini kesmiş bulunmaktayız. Kendisine bugüne kadarki emekler için teşekkür eder, bundan sonraki hayatında başarılar dileriz denildi. Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor Kulübü, Atatürk'ü şiar edilen kulübümüz için bu davranış kabul edilemez diyerek futbolcunun sözleşmesini feshetti. Gerçekten takdire şayan bir davranış. Sahalarda yaşanan şiddet olayları ne yazık ki her geçen gün artıyor. Bu olay sadece basına yansıyanlardan bir tanesiydi. Dileriz ki ne futbol sahalarında ne de yaşamın herhangi başka bir alanında bu tarz olaylarla karşı karşıya kalmayız. Spor dünyasında yaşanan gelişmeler için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzu görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.